kırk beşinci farz kalbini günahlardan temizlemek. Hey gidi hey Müslümanlar. Kalpler çıfıt çarşısı. Kalpler bozulmuş. Kalpler bizim var ya. Üf, her ne ararsan var. Bakın Mahmud Efendi Hazretlerimiz Kuddise sirruhu rahmetullahi aleyh der ki bir insan, bak iyi dinleyin burayı. Bir insan diyor. Mesela elinde tesbih var değil mi? Arkadaşlar iyi dinleyin burayı. Bak. La ilahe illallah dedin değil mi? Bir tane tesbih tanesini attın. Öbür diyor tesbih tanesini eline atarken parmak havadayken diyor, insanın kalbi tozlanır. Oo, bizim kalpler ne alemde arkadaşlar? Biz ancak namaz sonunda bu ne kardeşim ya? Yalan söylemem kardeşim, bu uydurma değil ya. Ben bunu gözümle gördüm. Üç tane Subhane Rabbiyel Ala dedim, Subhanallah dedim. Adam namazı bitirdi tesbihte. Ben üç tane kadar otuz üç çekti be kardeşim. Bak o başta Subhanallah dedi mi demedi, ondan ortaya geçti. Ortadan sona geçti. Gözümün önünde yaptı adam bunu. Şimdi bu adamın zikri nasıl zikir? E kafadan atmıyoruz kardeşim. Subhanallah, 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 Subhanallah. Sen bunu derken arada kalp tozlanıyor. Evet. Günah işleyince hemen tövbe ve istiğfar etmek lazımdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Paslanan her şeyin bir cilası vardır. Kalbin cilası da estağfirullah'tır. Estağfirullah. Kalben, yakinen, vicdanımızla beraber, pişmanlıkla beraber arkadaşlar. Estağfurullah pişmanlıkla beraber olması lazım. Her tövbenin başı pişmanlıktır. Pişman değilsen sabaha kadar estağfurullah de. O vicdan azabını yaşamıyorsan, kalbinde bir o günaha dair bir içinde bir sızı yoksa sabaha kadar beş bin tane estağfurullah çek. Bak o kadar zor. beş bin tane estağfurullah çeksen tek bir tane estağfirullah kalben çekilen yerine geçmiyor. Evet. Nerede geçiyor? Deylemi'de geçiyor. <sighs> Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Ölümü çok hatırlamak da, oruç tutmak da kalplerin pasını siler. Ölümü çok hatırlıyor muyuz arkadaşlar? Ya arkadaş adam cenazede elinde böyle tabut taşırken kardeşim pilavı düşünüyor. Kardeşim etli pilavı düşünen adam var ya. Öyle. Öyle en sevdiğin adamı toprağa veriyorsun. Çıkıyorsun pilavını yiyorsun. Beni konuşturma şimdi ha. Yalan mı arkadaş? En sevdiğim arkadaşım, babam, anam, teyzem, adam, dayım, ölürüm bilmem ne. Eyvallah tamam seviyorsun. E yarım saat sonra yiyorsun pilavını. E bu iş oluyor, unutuyoruz. Ölümü hakkıyla hatırlarsak. Ben size iştahtan kesilin demiyorum. Ama her şeyin bir ayarı var. Ne diyor? Orucu tutmak da kalbin pasını siler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Her ay üç gün oruçlanın kalbinin pası temizlenir. Nerede geçiyor? Nesai'de geçer. Evet. Her ay üç gün. Başında, ortasında, sonunda tut.
Çok zor değil ya. Ama Ramazan harici biz çok yanaşmıyoruz. Zaten bir ay tuttum yeter be kardeşim ya. on bir ay dinlenelim. on bir ay dinlenelim. Sanki Ramazan'da oruçlarını dövüyorlar ya. Ya miden rahatlıyor, bağırsakların rahatlıyor, için temizleniyor. Ya el alemin gavur bilim adamı orucun faydalarını yazıyor. Bizim Müslümanlar orucun faydasını beğenmiyor. Niye? Çok zayıfladım ya diyor bu Ramazan'da. Morali bozulmuş adamın. Çok kilo verdim ya. Allah Allah. E ne yapsan önümüzdeki Ramazan'da yemek o zaman oruçluyken? Ne diyeyim ben sana şimdi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Su değdiği, rutubette kaldığı zaman demirin paslandığı gibi kalpler de günah yüzünden paslanır. Orada bulunanlar kalplerin cilası nedir ya Resulallah dediler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ölümü çok hatırlamak ve Kur'an-ı Kerim'i okumaktır. Arkadaşlar kusura bakmayın, bunu söylemek zorundayım. Ekran başındaki arkadaşlara söylüyorum. Kur'an. Hani evimizde raflarda, tozlu raflarda, duvarlarda duruyor. Hatırlatayım. Hani yüzüne bakmıyoruz. Hani ayda bir cenazemiz olursa hani çıkartıp hocaya veriyoruz. Hani yüzüne bakmadığımız Kur'an. Evet. Evet, dost acı söyler kardeşim. Maalesef bizim rafımızın süsü olmuş Kur'an. Çok güzel işlemeli de yaptık böyle özel. Köyden geldi değil mi? Belanın büyüğü demedi demeyin. Nerede geçiyor? Beyhaki. Üç şey kalbe kasvet verir. Oho. Bir, yemeği sevmek. Hayda, şimdi bütün moral bozuldu. Bizim bir arkadaş var, ismini vermeyeyim. Kendisi biliyor. Ben diyor bir tabak çorbayla üç ekmek yiyorum. Ama diyor azalttım, ikiye düşürdüm. Hay maşallah. Hay maşallah. Adam geçen gün diyor çorbacıya gittik diyor. Ekmeğin parasını aldı diyor. Şaka mı zannediyorsunuz bunu? Bunu çok yapan var. Öyle kardeşim, bazı adamlar var gerçekten lokantacı diyor ki kardeşim çorba benden. Gözünü seveyim çorba benden. Şu ekmeğin parasını versene diyor. Adam fırına borç yazdırmış. <laughs> Düşün yani öyle. E ne olacak yemek? Yemeden duramıyoruz ya. Aç yatmak sünnettir. Sabah evde bir şey yok diye oruca niyetlenmek sünnettir. Bizde öyle bir şey var mı? Bizim dolabın boş kaldığı var mı? Kalır mı kardeşim ya? Yemin ediyorum Firavun'da böyle dolap yok. Öyle. Firavun bir oturuşta kırk deve yiyordu, haberiniz var mı? Yok. kırk gün helaya çıkmıyordu. dört yüz sene ne başı ne dişi ağrıdı Firavun'un. Ya öyle bir şeydi o Firavun. Sakalları yere kadar geliyordu. Sakalları Firavun'un yere kadardı. Uçlarına böyle şey yapmış. Böyle dışarı doğru şey yaptırmış. Neyse o böyle mohikan yapıyorlar ya saçın ucuna. Ayak, parmakların ucu, ayakkabıların ucu Firavun böyle dışarı doğru yukarıda sakalları ayağının altına dolanmasın diye. Daha neleri var da neyse Firavun'u boş verin şimdi. Biz, biz Firavun'dan beter olmuşuz da amellerimiz Firavun'dan beter olmuş. Evet, ne dedik? Üç şey kalbe kasvet verir. Yemeği çok sevmek. Arkadaşlar tamam açlıktan ölün demiyoruz. Tamam ama ölçülüğün Allah için ya. Gerçekten sağlık sıhhat var az yemekte. İki, uykuyu. Bizim yine sohbette uyuyor. Geçen nerede ya? Ya bir sohbete gittik. Adam ciddi ciddi şaka gibi bir ses geldi.
İçeride dedim aslan mı girdi, ayı mı girdi içeri? Yo adam bak adam horluyor. Baba baba kalksana diyorlar. Yapıyor böyle. Kardeşim ruh be ya. Uyursun da anlarım kardeşim. Uyursun için geçer en fazla. Dersin böyle kendine ne olur lan dersin böyle. Zaten bizimkiler dümeni. Ya horlamak nedir kardeşim? Horlamanın da ötesine geçiyorlar. Allah için be kardeşim yapmayın ya. Gözün kapanmaya başlayınca ne yapacaksın? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şeytanlar kaçacak. Çünkü şeytanlar göz kapağına oturuyor. Ona dikkat edin. Gözünüz gözünüz kapanırsa hemen kelime-i şehadet. Eûzü besmele çekin, şeytan kaçar. Evet iki. Uykuyu çok sevmek. Arkadaşlar çok fazla uyumak gerçekten sağlık olarak siz hadislere ha, inanıyorsunuz da amelde sıkıntınız var. Hepimizin öyle bir sıkıntısı var. Bilimsel olarak da çok uyumak adama gerçekten çok zararlı. Ve çok uyuyan adam mahşer günü fakir kalkacak. Hadis-i şerif evet. Çok uyuyan adam mahşer günü fakir kalkacak. Nasıl fakir? Amel fakiri. Üç. Rahat olmayı sevmek. Hayda. Pazar günü mangala gitmeyelim mi? Pikniğe gitmeyelim mi? Neydi? Şezlonga yatmayalım, hamağa yatmayalım mı? Sen de bizim rahatımızda gözün var demiyoruz. Ama bizim komple hayatımız rahat. Akşam işten geliriz, koltuğa yatarız, elimize kumandayı alırız. Zap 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 zap, bacaklar fırıncı küreği gibi. Çay gelsin, yemek gelsin, meyve gelsin, çorba gelsin. Ne gelirse gelsin, ayaklarımı yıka. İş yerinde bana ağır iş vermeyin. Ben hafif iş severim. <laughs> Başka? Rahatız. Mangalcıyız kardeşim. Türk milletinin gene mangalcı, kebapçı. Mesela Türkiye, İstanbul'a gelen turistler ilk ne öğreniyor? Türk iş kebap, kebap göbek, lahmacun, baklava. Ne yalan mı kardeşim? Bak işte muhabbetlere bak. Biz bunu mu öğretmemiz lazım memlekete? Allah desin bir kere be kardeşim. Ya bir turiste de bir İngiliz'e de bir Alman'a bir kere Allah dedirtin be. Allah Allah. Üç şey kalbe kasvetleri: yemeği, uyku rahatı, sevmek deylemi de geçer. Neyse çok uzatmayalım. Mümin kalbi temizdir. Fasığın kalbi kirlidir. Fasık ne demek arkadaşlar? Günahı açıktan, çekinmeden, korkmadan işleyendir fasık. Fasığın kalbi kirlidir, karadır. Kafirlerin kalbi ise simsiyahtır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Müminin kalbi temizdir. Orada parlayan bir ışık vardır. Nedir o? İman nuru arkadaşlar. İman nurudur. Kafirin kalbi ise simsiyahtır ve terstir. Nerede geçiyor? Taberani. Evet ne dedik? kırk beş kalbini günahlardan temizlemek.